Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ismini bilmediğim ama çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Size yeni bir oyun getirdim arkadaşlar. Roblox'u bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Burada da böyle kalelerin aynen şöyle kaleleri yok ediyorsunuz. Mesela şöyle basınca arkadaşlar, böyle bastınız ya, gidiyor. Piu piu, bakın. Kale nasıl ayakta duruyor bu ha? Şöyle patlatıyoruz direkt buraya abi. Patlamıyor. Niye? Bekle. Bu niye dökülmüyor? Ama bu illegal bir durum. Neyse. Sarı kaleyi öldürüyorlar. Hemen ben de yardım edeyim kırmızı takıma. Çünkü kırmızı takım adam atladı aşağıya. Ha, ostuk demiş. Ostuk olsaydı kendi kalemi yok edeceğim. Ama patlamıyor. Niye? Şimdi kendime bir yol yapmayı deneyeceğim. İnşallah işe yarar. Bas. Şimdi şuraya koydum da. Öldüm. Neyse. Tamam. Su blok var ya. O blok ittir abi. Yok olmuyor. Şimdi bizi kafamdan vuracaklardı. Eyvah kaç. Öldüm. Kafam havada uçuyor. Niye doğmadık? Arkadaşlar şimdi öldüreceğiz ya adamları. Öldürmeden önce bir şey yapacağım. Kırmızı takımı umursamayacağım. Biz arkadaşlar biz hmm. Neyse arkadaşlar, şimdi size ne oluyor lan? Öleceğiz. Hemen şöyle atlayabilirsem hemen eh, oh, düşmedim. Şimdi ben burada beklerken siz de abone olun arkadaşlar. İki saattir şurada uğraşıyorum. A- adamlar kafama bomba bomba bomba. Siz de bir abone olmaz mısınız? Tabii olursunuz. Abone olun yoksa siz yerim. Uy, kafama blok düştü. No no. Ne oluyor lan? Heh, a. Ni ni ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 piu. Da. Ni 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 ni. Ni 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 ni.
Kafama blok düştü. Ölmek üzereyim. Öldüm sonunda. Ama neden ölüyorum? Onu soramam. <laughs> Sakın yaptım. Bu oyun benim psikolojimi bozuyor arkadaşlar. Türklere zarar verme. Şuraya ateş et, ateş et, ateş et. Patlatalım şurayı bir. Şurayı patlatıyoruz. Şöyle patlatırız arkadaşlar. Önüne gelen ölüyor derken kendimin ölmesi. Arkadaşlar çok kötü bir sorunumuz oluştu. Buradan nasıl çıkacağız? Böyle. Ha. Oyuna nasıl çıkacağımızı da öğrettim. Bu nasıl bir kanal? Hayretler içerisinde. Neyse. Şöyle mavi kaleyi patlatalım diyecektim. Ben öldüm. Allah'ım niye? Gene aynı olaylar yaşanıyor. Artık sinirim bozuldu. Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk önce biz Allahu Ekber dediysek Allahu Ekber kusur kusur ooo, ooo. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bir ölmek istiyorum. Şunu bir öldüreyim de zevkim yerine gelsin. Bay bay. <laughs> Kırmızı kalede sonumuzu verelim. Oyunu beğendiniz mi arkadaşlar? Ben çok beğendim. Neyse. Şuradakini bir... Aa, benim takımdan. Şuradakini bir vuralım da götürelim. Arkadaşlar ben adamları öldürürken bekle sen. Ben adamları öldürürken siz de abone olun, like atın. Hadi ben kaçtım.